Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın 139. bölümüne hoş geldiniz. Google sözcülerinden John Mueller bu hafta bir Search of the Podcast isimli Search of the Record podcast'inde backlinklerin etkisinin önümüzdeki süreçte giderek azalacağına dair bir açıklama yaptı. Aslında bu açıklama benim için sürpriz olmadı. Google'un hamlelerini tek tek incelediğimizde giderek backlinklerin etkisinin azalmakta olduğunu görüyoruz. Ancak tabii ki bunun ne zaman olacağı bizim için önemli. Bu konuda henüz bir açıklama yok. Ancak John Mueller'in böyle bir açıklama yapmış olmasını kişisel bir açıklama olarak yorumlamamak gerektiğini düşünüyorum. Bu muhtemelen önümüzdeki sürece bizi hazırlamak için yapılmış bir açıklama. Ona göre sizin de belki bu konuda önümüzdeki sürece dair hareketlerinizi etkileyebileceğini düşünerek sizlerle bu gelişmeyi paylaşmak istedim. Tabii ki Google'un bir yeni siteyi keşfetmesi için backlinklere hala ihtiyacı olacak. Hala backlinklerin belli ölçüde önemi muhafaza edilecek. Ancak belki önümüzdeki süreçte yararlı içerik oluşturmak, işte güven, otorite, saygınlık ve benzeri faktörler daha da önem kazanacak diye düşünebiliriz. Evet, şu anda Search Engine Roundtable'da bu konuda yapılmış açıklamanın İngilizce metnini görmektesiniz. Evet, önümüzdeki süreçte özellikle Kasım ve Aralık ayları biliyorsunuz alışveriş çılgınlığının doruk noktasına vardığı zamanlar. Böyle zamanlarda aslında <clears throat> gözlerden kaçan bir gelişme de sürekli oluşuyor. Bu ise Google arama motoru sonuçlarındaki değişimler. Özellikle alışverişle ilgili yaptığınız aramalarda dikkatinizi çeken farklılıklar oluşuyor ve bunları çok iyi takip etmek ve bunlara özel stratejiler oluşturmak gerekiyor. Son dönemde SEO araçları, özellikle benim kullandığım semrush gibi araçlar bu tür değişiklikleri çok daha net bir şekilde takip edip sizle paylaşıyorlar. Benim de sizlere tavsiyem bu özellikle Kasım ve Aralık gibi işte Black Friday ve diğer alışveriş kampanyalarının zirve noktasına ulaştığı dönemlerde bu tür değişimleri gözlemlemek ve ona uygun stratejiler belirlemek. Evet, bugün sizlerle paylaşmak istediğim bir başka makale ise Maddy Osman tarafından yazılmış yaratıcı ve dikkat çekici başlık oluşturmanın incelikleri olarak Türkçe'ye çevireceğimiz makale. Maddy Osman'ı daha önce de aslında sizle paylaşmıştım. Kendisine ait bir kitabı önermiştim özellikle. Özellikle içerik üretimi konusunda kendisi son derece deneyim sahibi ve bir ajansın sahibi aynı zamanda. O yüzden Maddy Osman'ın içerikle ilgili tavsiyelerini dikkate almakta fayda var. Bu makalesinde de başlık oluşturmayla ilgili örnek uygulamalar paylaşmış. Belki sizlerin de işine yarayabilir diye ben de onu paylaşmak istedim.
Evet, az önce de bahsettiğim gibi Black Friday olsun, diğer kampanyalar olsun, şu an içinde bulunduğumuz süreçte bunlar zirve noktasına ulaşıyorlar ve aslında SEO ve Google Ads reklamları bütünleşik bir strateji olarak ele alındığında böyle zamanlarda çok daha faydalı sonuçlar üretiyor. Bu makalede de yine böyle zamanlarda kullanabileceğiniz hem SEO'yu hem Google Ads reklamlarını aynı anda eşgüdümlü olarak devreye sokabileceğiniz stratejiler paylaşılmış. Bunu da sizlerle Medium blogunda paylaştım. Evet, yine John Mueller'den yapılan bir açıklama. Salt keyword hacimlerine bakarak içerik üretirseniz bu en nihayetinde aslında çok vasat içeriklerin oluşturulmasına yol açabilir şeklinde bir açıklama. Aslında bunu öngörmek için John Mueller olmaya da gerek yok. Sadece arama hacimlerine bakarak içerik üretmek eskilerde kaldı diyebiliriz. Biraz kullanıcı niyetini, neden o aramaları yaptıklarını ve Google'da çıkan arama sonuçlarını incelemeden salt belli hacimlere bakarak onların etrafında içerik üretirsek aslında eninde sonunda başarısız olmaya mahkumuz. Evet, yine içeriklerden konuşurken aslında içerik siparişi için editörlere özellikle verebileceğiniz bir takım şablon, böyle içerik siparişi şablonları var. Şu an bir örneğini görüyorsunuz. Mike Gilney tarafından hazırlanmış ve ücretsiz olarak paylaşılıyor. Özellikle tabii ki İngilizce içerik üretimi için bu şablonlar hazırlanmış ama pekala Türkçe için de kendimize uyarlayabiliriz aslında. Yine Mike Gilney tarafından ücretsiz olarak paylaşılan içerik denetimi şablonu var. Burada da Screaming Frog'u kullanarak içeriklerinizi nasıl denetleyebileceğiniz, bu denetlemeyi yaparken bu şablonu nasıl kullanabileceğiniz anlatılmış. Bunları da sizlerle paylaştım. Evet, programatik SEO giderek yaygınlaşan bir uygulama. İlk defa duyanlar için şöyle kısaca özetleyebiliriz. Diyelim ki bir web siteniz var. Bazı sayfalarda belli bir takım ifadeler değişiyor ama diğer bütün bölümler ortak olarak üretilse sırıtmıyor diyelim. Mesela örneğin bir uygulamasını nomadlist.com'da görebilirsiniz. Bu site Digital Nomad dediğimiz işte remote çalışan insanların şehir şehir bilgilendirmesini amaçlayan bir site. Burada aslında gördüğünüz başlıklar bütün şehirlerde ortak. Sadece belli bir takım farklılıklar içeriyor. Dolayısıyla bunları bir takım programatik SEO araçlarıyla üretmeniz ve çoklamanız olası.
Ancak bunu yaparken tabii dikkatli olmakta fayda var. Google'un bu tür içeriklere karşı alerjisinin olduğunu biliyoruz. Fakat sizler için nomadlist.com'un içeriklerinin bu şekilde üretilmiş olduğunu bildiğim için SEMrush'tan bir analiz yaptım ve Google açısından çok da böyle olumsuz bir tablo olmadığını söyleyebilirim. Ancak yine de tabii dikkat etmekte fayda var. Şu an görmüş olduğunuz ekrandaki sayfada da programatik SEO ile ilgili ücretsiz bir kurs paylaşılmış. Bunu da arzu ederseniz inceleyebilirsiniz. Evet, uzun makaleler ya da uzun içerikler üretmek için aslında sanıldığı kadar kolay bir uygulama değil. Bu nedenden dolayı Search Engine Journal'de böyle bir rehber nitelikli yazı görünce sizler için bunu da paylaşmak istedim. Belki uzun içeriklerinizi üretirken bu tür stratejilerden faydalanabilirsiniz düşüncesiyle. alsoasked.com'u artık herhalde hepiniz biliyorsunuzdur. Google'da çıkan kullanıcılar bunları da sordu bölümdeki soruları derleyen bir program. Bunun gibi bir sürü aslında servis var. Fakat bu aracın üreticisi ya da yaratıcısı Mark Williams Cook tarafından LinkedIn'de bir paylaşıma denk geldim. Biliyorsunuz İngiltere'nin yeni bir başbakanı var artık, Rishi Sunak isimli. alsoasked.com'u kullanarak Rishi Sunak'la ilgili yapılan aramalardaki değişimi gözlemlemişler. Yani Rishi Sunak başbakan olmadan önce kullanıcıların yaptıkları aramalarla başbakan olduktan sonraki aramalarını karşılaştırmışlar. Dolayısıyla alsoasked.com bu tür farklılıkları da görmemizi sağlayan bir araç. Eğer bu sizin <laughs> önümüzdeki süreçte işinize yarayacaksa bence bundan da istifade edebilirsiniz. Bu aynı zamanda Google'un da ne kadar kullanıcı aramalarına duyarlı olarak hareket ettiğini gösteriyor. Çok kısa bir süre içerisinde Rishi Sunak'la ilgili yapılan aramaların değişimini de arama motoru sonuçlarına yansıtmışlar ki alsoasked.com bunları takip ederek kullanıcılarıyla paylaşmaya başlamış. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap son dönemde okuduğum en iyi kitaplardan bir tanesi. Sinan Canan tarafından yazılmış Yeni Dünyanın Cesur İnsanı isimli kitap. Aslında çok ince bir kitap fakat bizi kendimizle yüzleştiriyor ve şunu sorgulamamızı sağlıyor. Ben acaba insanın temel ayarları diyebileceğimiz <laughs> standart beklentilerin ötesinde kendim için neler yapıyorum? Biraz bunu sorgulamanızı sağlıyor. Ayrıca sosyal medya, internet ve burada geçirdiğimiz vakitlerin ne kadar bizim için faydalı, ne kadar gereksiz olduğunu sorgulamamızı sağlıyor. Özellikle İnternetteki işte kullandığımız pek çok uygulamanın, Facebook'tan tutun da Instagram'a kadar algoritmaların bizi nasıl esir aldığını ve vaktimizi nasıl verimsiz kullandığımızı da görmemizi sağlıyor. Bu açıdan özellikle bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Zaten çok uzun bir kitap değil ama bence önümüzdeki süreçte gerçekten çok işinize yarayabilir. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notları hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.